Başkan, bu Zeki soteden bizi kesiyor gibi ha.
Farkındayım.
Ya farkındasın da bak gelir buraya. O soğuk, korkunç fıkralarından bir tane daha anlatırsa patara kütüre girerim ona böyle plaçkaya çeviririm ha.
Sen hiç merak etme oğlum. O yaptığı bütün esprilerin cezasını çekecek. Çok güzel bir planım var. Çağırsana şunu bakalım.
Harbi mi? Zeki! Alo, gel kardeşim. Gel gel.
Bana bak, hareket yok ama.
Yok yok, hareket falan yapmayacağız. Çok daha önemli bir işimiz var Zekiciğim.
Ee, ne gibi bir iş Hacı Gülle?
Şöyle bir iş Zekiciğim. Bundan sonra okulda haraç toplamaya başlıyoruz.
Ü, haraç. Biz. Ya Furki biz kim, haraç toplamak kim Allah aşkına ya?
Aa, niye öyle diyorsun Zekiciğim? Haraç toplayanların bizden ne fazlası var?
E tabii doğru bir bakıma. Yani haraç toplayan bir tanıdığım olmadığı için bir kıyaslama yapamıyorum henüz. O yüzden reis sensin, söz sende.
Dinle beni o zaman şimdi.
Dinliyorum. Ver bakayım şunu. Şu, ver, şunu ver. Şimdi şuradan atlatıp vururum onu ben.
Ama önce beni dinlemen lazım.
E, anlat kardeşim, dinliyorum.
Peki. Şimdi bu bizim kantinci var ya.
He.